Şurada muhabbet ediyorlar. Kimlerle konu?
Hi.
Hi.
How are you guys?
Uh, good. How are you?
I'm good, thank you. Nasılsınız? Türkçe konuşabiliyor musun Anna?
İyi çok şükür.
<laughs>
Bak Mürsel'de bir gram tekleme yok. Anlatışım iyi bayramlar yavrum, teşekkür ederim. Bak tekleme yok, akıcı.
Can you speak Turkish?
Çok az.
Still, it sounds perfect.
Ana.
Oh, thank you.
Thank you for being with us today. Mürsel abi. <laughs>
<laughs> Gene anlamadım Mürsel.
Nasılsınız? Mutlu musunuz? I know things getting wild over there. That protest and the coronavirus. How how are you guys feeling about it? What do you think?
Um, yeah, it's it is kind of crazy. We're lucky that we're n- not really near a lot of the protesting, so um, it's not affecting, you know, our
Yeah,
Oğlum abone çete niye
lives right now.
you're in Nebraska, right?
aldınız?
Right.
Oğlum çekiliş dönüyor, çekiliş bak sonra adamların dakikaları sıfırlanıyor.
Right. We do have some protests.
Ben mi attım, o attım hala anlamış değilim yani.
<laughs> Anna, who sent the first text? Right? Uh,
Ha bu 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 doğru. Bak şimdi Mürsel'i izleyin.
Bir yudum çeksene, ben içerim sonrası.
Bak izleyin burayı.
Buna geldik. Bakalım.
Mürsel'in dükkanıymış.
Oo, selamünaleyküm. Nasılsın?
Ay Turko.
Şurada <laughs> hoş bulduk.
Hoş geldin.
Arılara fısıldayan adam.
Evet.
Oo, güzelmiş tişört.
Arılar isteyen
Özlüyor musun Türkiye yoksa?
Sometimes.
Sometimes.
Sometimes Türkçesi neydi ya?
<laughs> Bazen.
Bazen mi?
Ha, iyi.
Onu bile unuttuk değil mi?
Türkçeyi unuttuysan İngilizce öğrendin demek ki.
Baksana oğlum adam Türkçeyi unutmuş ya.
He.
Şöyle güzel küçük bir dükkan. Hangi bal daha çok satıyor?
Vallahi hepsi gidiyor ya. Hepsi gidiyor.
Hepsi gidiyor mu?
Hepsi gidiyor.
Ne o?
Hepsi yani. Ebe gümecede şey, şey var ya.
Bunu bilmiyorum ben.
Türkiye'de olur böyle.
<laughs>
Hatta, hatta salatası bile olur. Roze metal var bak. Roze gül, gül balı.
Adam hayatını kurdu ya.
Gül balı mı? Reçel değil mi abi? Gül reçeli falan yapıyorlar.
Maşallah.
Gülün çiçeğini bal karışımı yaptık. Çok güzel olur. O da, o da çok güzel. İki tane kalmış biliyor musun?
Ne o?
Organik kakao.
Ya kardeşim şu müzikleri koymayın artık arkasına. Güzel olmuyor. Her YouTube'a başlayan arkaya müzik abanıyor ya. Duymuyoruz ki yine dediğini.
Nasıl günlerin güzel geçiyor mu orada?
İyi ya, çok şükür iyi.
Mutlusun.
Biraz e, şey yok böyle. Nüfus yok olma, olmadan güzel biraz şey geliyor. Ters geliyor.
Ee.
Alışmışız Türkiye'de kargaşa yollara.
<laughs> Sakin değil mi? Şehir sakin.
Sakin şey çok aşırı sakin.
Ya biliyorum, az önce gezdim, bayağı bir sakin yer.
Aşırı sakin olduğu için bir de şey geliyor buraya.
Canım mı sıkılıyor olay? <laughs>
Amerika'nın balın şeker oranı çok yüksek. Yani doğanın vermiş olduğu şeker oranı.
Ha.
Hmm.
Bak görüyor musun akıcılığı?
Yüksek. Yani doğanın vermiş olduğu şeker oranı.
Hmm.
Türkiye'deki biraz daha alçak. Yani
Wash your hands. This is Larry. I take care of him, and I have another guy I take care of.
Ha, logoları da burada yapıyorsun. Hmm.
That's like my one one.
Aynen.
No, the state pays for me to take care of him.
Dükkanın adı da bu.
So they live with us, and that's
Hiçbir katkı yok yani. Onlara ilave aromalar katıyorsun.
Fiyat olarak fark oluyor mu? Sana yapılır mı?
Net ağırlığı hani e, Türkiye valla ben bunun ne, net ağırlığını tam olarak ben de bilmiyorum. Çünkü on
on nokta yedi
Ons diye geçiyor değil mi?
on
yazıyor.
On nokta ons.
nokta yedi yazıyor.
Net ağırlık on nokta yedi diyor da international mı bu ölçüler?
O ons. Ee,
Şu onsu şeye çevirmek gerekiyor. Grama çevirmek gerekiyor.
Aynen işte farklı ya.
yani tahminim yine bir yüz
<laughs> Sattığı şeyi bilmiyor ki ama.
grama takamül ediyor. Bilmiyorum.
Hmm.
Bilmiyorum.
yüz gram. Ha.
Çünkü ağırlık ben şöyle bakıyorum.
Şeyi bilmiyor yani İngilizce yani Amerika'daki değerleri bilmiyor mu?
Hiç ölçmedim bunu yeni kadar.
<laughs> Sen elinle mi şey tartıyorsun?
<laughs> Hiç ölçmedim.
Ama güzel oldu ha paketi.
Yani e, yüz yirmi beş gram oluyor.
Ha.
yüz yirmi beş gram oluyor.
Şey mi? Sadece bal mı şu şey hepsi mi?
One pound one pound e, dört yüz altmış beş gram mı? dört yüz altmış beş Düş, düşürüyorum.
<laughs> Kime soruyorsun? Anaya mı yoksa?
dört yüz altmış beş gram.
Ha tamam.
Ee, o pound'un yarısı olduğuna göre dur bakayım iki yüz gram, iki yüz gram falan yapıyor. iki yüz iki yüz otuz gram yapıyor. iki yüz otuz gram.
<laughs> Tamam bulduk.
Evet, iki yüz otuz gram.
iki yüz otuz gram mı bu?
Tam iki yüz otuz gram.
Emin misin? Tartalım mı? <laughs>
Yani tartmaya gerek yok. dört yüz altmış beşin yarısı
İşin uzmanı burada.
iki yüz otuz
<laughs>
iki yüz, iki yüz otuz, iki yüz otuz gram.
iki buçuk. iki yüz otuz gram. Hmm. Yazıyor mu üstüne ama iki yüz otuz gram?
Yazmıyor. Gram, gram yok burada ya.
Ha, gram yazmıyor.
Bu bunu yapma yani yapar.
Direkt şey. İşte böyle reklam oldu şimdi altı yazarız bal falan. <laughs>
Reklam mı oldu? Gizemli Amerika sen reklam yapmışsın kardeşim.
İyi en azından şeyi bulduk. Gramı bulduk.
Evet.
Zorlayarak gramı bulduk. iki yüz otuz gram oldu bir tanesi.
Ben burada gramını unuttum artık.
<laughs> Unuttun mu? Zor gelmiyor mu şeyler böyle hani ölçü birimleri?
Ama artık anla arıyor. Ben bunu artık pound'un yarısı var artık. Ben şimdi.
Şey.
Ya böyle işte adam abi hayatını kurmuş. Mutlu mesut takılıyor abi.
Benzer bir şey var.
Dükkanını açmış. Allah mesut etsin. Ee, bir beş tane daha elli lira dağıtayım size hadi. Hita Kadir. Hita Kadir. Yolluyorum Beskokçum. elli lirasını yollarız. Hop bir tane daha çaktım. Bu abonem çıktı.